Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel tunus işi modelini göstereceğim. Tunus işi fıstıklı model. Hem çok basit hem de gösterişli. Çocuk battaniyelerine çok yakışır diye düşünüyorum. Ben bunu bebek gününden yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem rengi çok güzel hem de modeli çok güzel. Bu şekilde. Başlayalım video modelimize arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tığımı da dört buçuk numaradan kullandım. Normal tunus. Tunus tığı bu oluyor arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Zincir çekmeden başlayalım. Evet, bu kadar zincir yeter modelimiz için. Zincirimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Dönmesin diye, daha düzgün dursun diye modelimiz. Ve çektiğim tığlara tek tek batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Evet, ilmeklerimi çıkardım arkadaşlar. Şimdi burada tek tek ilmeklerimi örüyorum. Gerçekten yaptığınız zaman anlayacaksınız. Hem çok e, güzel bir model hem de çok basit yapılıyor. Evet, ilk sıramızı normal tunus işi gibi ördük arkadaşlar. Şimdi geldik fıstıklarımızı yapmaya.
Tığımızın üstüne ipimizi aldık arkadaşlar. Buradan değil, buradan ikinci yerden bir, iki, üç. üç defa doladık. Çıkardık tığımızı. Burada üç tane ilmek kalması lazım. Tekrardan ipimizi aldık.
Sinan kafa.
Birinci ilmeğe değil ikinciye batıp yapıyoruz. Burada bir tane boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Oraya iki, üç. Tekrardan burada iki tane ilmek bırakarak başladık. Buradakini boş bırakıyoruz. İkinciye batıyoruz. iki, üç.
Anne.
Efendim anneciğim.
Birazdan sinan kafa yaptım.
Her ilmekte ikişer tane ilmeğimizin kalması lazım arkadaşlar. Her fıstıkta. Burayı boş bırakıyorum. Buraya batıyorum. iki, üç. Burada iki tane ilmeğim kalmış oluyor. iki, üç. iki tane ilmeğim kaldı. Aşkım susar mısın bebeğim? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Her fıstıkta ikişer tane ilmeğimiz kalmış oluyor arkadaşlar. Son ilmeğimi de buraya bu şekilde yapıyorum. Şimdi burasına arkadaşlar birer tane birer tane ilmek alıp örüyoruz. Gördüğünüz gibi hem yapılışı çok basit hem de zevkli gidiyor arkadaşlar. Bak ilk sıramız bitti. Şimdi ikinci sıramıza geldiğimiz zaman arkadaşlar bakalım kaç tane fıstığımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane fıstığımız var. Şimdi bu ikinci sırada bir tane fıstığımızı eksilteceğiz arkadaşlar. Yani bir sırada bir tane fıstık fazla oluyor, bir sırada eksik oluyor. Burada bir, iki, iki tane zincirimizi çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Şimdi normalde buraya fıstık yapmamız lazım. Ama burada fıstık yapmıyoruz.
İkincide yapıyoruz ve şu aldığımız ipin değil, onun arasına buraya yaparsak modelimiz bozulur arkadaşlar. Başka bir şekil alır. Şu araya fıstık yapıyoruz. üç. İlk başta sürekli üç tane ilmeğimizin kalması gerekiyor. İpimizi aldık. Bu araya değil, şu araya yapıyoruz. Aşkım kapıyı kapatır mısın?
Oyuncaklarımı alacağım.
Tamam bebeğim. Bakın iki tane ilmeğimiz kaldı. Bu araya değil, şu araya yapıyoruz. üç. üç defa doluyoruz. iki tane ilmeğimiz kalmış oluyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Her fıstıkta ikişer tane ilmeğimiz kalıyor. Bu boşluğa değil arkadaşlar, şu araya fıstık yapmış oluyoruz. Şimdi burada arkadaşlar fıstık yapmıyoruz. iki, dört, beş, pardon. Oğlum kafamı karıştırdı. bir, iki, üç. Şuraya bir tane şu kenara yapıyoruz ve bitiyor. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı tane fıstığımız olmuş oldu. Şimdi burada arkadaşlar bunu aldık. Sadece bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çekmemiz yeterli. Şimdi geri kalanları normal tek tek alıp kapatıyoruz. Evet. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane fıstık oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yukarıda da altı tane fıstık oldu. Yani bir tane fıstığımız eksilmiş oldu. <clears throat> Şimdi gelelim bu, buraya arkadaşlar. Burada zincir çekmiyoruz.
İpimizi aldık. Şimdi bu araya fıstık yapıyoruz. Yani yine ilk sıradaki gibi bir tane fıstığımız tekrardan gelmiş oluyor. üç tane ilmeğimiz kalıyor ilk başta. Bu araya değil, şuraya fıstık yapıyoruz. iki tane ilmeğimiz kalıyor. Her fıstıkta ikişer tane ilmeğimiz kalmış oluyor. Şurayı göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada bir tane ilmek yapıyoruz aynı şekilde baştaki gibi. iki, üç, yine ipimizi alıyoruz ve bir ilmek bu kenardan çıkarıyoruz. Bakın yine iki, dört, altı, yedi. Yine yedi tane fıstığımız olmuş oldu. İlk baştaki gibi. Yani bir sıra bir tane fıstığımız fazla oluyor. Bir sıra eksik oluyor. Bir sıra fazla, bir sıra eksik. O şekilde giderseniz arkadaşlar hiç kafanızda karışmaz. Burada zincir çekmiyoruz. Direkt bu şekilde devam ediyoruz. Ben bu bir tane daha, bir sıra daha eksiltme olan sırayı göstereyim size. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Oğlum da etrafımda dönüp dolaşıyor. Kafamı karıştırıyor. Kusura bakmayın.
Anne ben bir tane peçete bulayım.
Tamam aşkım. Evet, üçüncü sıramız da bitmiş oldu. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, iki tane zincirimizi çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Buraya değil, bakın burada bir tane fazlalık olmuştu. Buraya değil, şimdi bu araya fıstığımızı yapmış oluyoruz. Çünkü bu sırada bir fıstığımız eksik olacak. üç tane ilmeğimiz kalıyor.
iki, üç. iki tane ilmek kalıyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, geldik bu sıraya. Bu sırada da arkadaşlar kenara bir tane zincir çekiyoruz ve sonra ilmeğimizi yapıyoruz. Şimdi buraları tek tek artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki, dört, altı oldu yine tekrardan. Bakın bir sıra fazla, bir sıra eksik oluyor fıstıklarımız. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Bebek battaniyelerine gerçekten çok yakışacak diye düşünüyorum. Ee, ve bir de e, bebek hırkalarına gerçekten çok yakışır bu model. Tabii sizin tercihiniz, nasıl yapmak isterseniz. Bu modelimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın arkadaşlar.